Evet arkadaşlar, muttasıl zamirlerden bahsedeceğiz. Daima kendinden önce gelen isme, fiile veya harfe bitişik olarak kullanılır. Cümledeki yerine göre ikiye ayırdık. Birincisini açıklayacağız bu videoda. Merfu muttasıl zamirler. Cümlede ref durumunda bulunurlar arkadaşlar. Altı tane olup hep fiille bitişerek gelirler. Bitiştikleri fiilin faili olurlar. Altı yerde gelirler demiştik. Birincisi fiilin sonundaki tesniye elifleri. Nasara, yansurani tesniye elifleri. İkincisi cemi vavları. Nasaru, yansurune gibi. Üçüncüsü fiillerin sonundaki cemi müennes nunları. Yansurne, nasarne şeklinde. Dördüncüsü fiil mazideki harekeli t'ler. Nasartü, nasarti, nasarte. Bunlar da ne dedik? Merfu muttasıl zamirler. Beşincisi fiili mazinin nefsi mütekellim me'al gayr sıgasından gelen ne, na sesi, nasarna. Altıncısı fiil muzari, emir ve nehi hazırda gelen müfret muhataba y'sidir. Ne gibi? Tansurine, la tansuri'deki ye, unsuri'deki yine ye. Bunlar da merfu muttasıl zamirlerdir.